Abi geçen gün yanlış yazdım. Ramazan'da bazı ürünlere boykot yapıyorlar. Her zaman değil de sadece Ramazan'da. Doğru mu, bir boykot yapılacaksa bunu ülke olarak yapmalıyız. Herkes kafasına göre yapıyor. Konu buydu abim demiş Sezgin Hanife. Yani biz popülizmi seviyoruz. Popülizmden kastım nedir? İşte şimdi bir Mavi Marmara yaşarız. Bütün İsrail mallarını o gün büyük bir aşkla, milliyetçi duyguyla beraber protesto ederiz. Ne zamana kadar? Birkaç gün sonraya kadar. Hadi bilemedin bir ay sonraya kadar. Sonra efendim Fransa parlamentosu bir toplanır, der ki işte Türkler efendim Türkiye Ermeni soykırımı yapmıştır. Haydi hep beraber deriz ki ne yapıyoruz falan, Fransa mallarını boykot ediyoruz falan. Bir anda Fransız mallarını boykot ederiz ama götürüp de bir tane Fransız arabasını satan da görmedim ya. Ha olmalı diyerek de söylemiyorum bunu. Sadece bu popülizmi seviyoruz. Bir şey oluyor, Amerikan mallarını boykot ediyoruz. Vallahi şu kadarını söyleyeyim mi size? Çok samimi olarak söylüyorum. Herhalde benim milli duygularımdan ve dini duygularımdan beni 22 senedir takip edenlerin hiçbir şüphesi yoktur yani. Senin bir malı alıp almaman İsrail'in umurunda değil. Böyle bütün vücudundan kıl koparmışçasına zarar vermezsin. Bunu bil, bu bir. İsrail dünyaya mal satan, sen alsan da bir almasan da. Sen sadece bir şey tepki vermiş olursun insani olarak. Baş tacı. İki, Fransa. Fransa'nın ekonomisini sallamaya senin gücün yetmez. Sen Türkiye'de Fransız mallarını atıyorum, bugün yok da boykot ettiğin zaman aslında Malatyalı İhsan'ı boykot ediyorsun. Çünkü o malı Malatyalı satıyor. Öbürünü Çorumlu satıyor. Öbürünü Kayserili satıyor. Senin amcanın oğlu satıyor onu. Bir boykot yapılacaksa ve bunu devlet yapacaksa komple der ki kardeşim bu ne, bunun adı X bilmem ne diyelim. Bunun Türkiye'ye girişi yasaktır dersin, bitti. Bak boykot böyle olur. Öyle halk 3 gün gaza geldik bunu boykot edelim. 5 gün gaza geldik almayın Fransız malları, almayın İsrail malları. Çok samimi olarak söylüyorum, kendimizi kandırdığımız. Öyle o günler ki o günkü o milli duygularımıza üfürdüğümüz ve serinlettiğimiz bir şey. Emin olun buna hiçbir faydası da yok. Ülkelerin ve milletlerin hesapları 3 günlük olmaz, 5 günlük olmaz. Onu böyle koyduğun zaman önüne dersin ki ben bu projeyi öyle bir yapacağım ki bu projeyle ben şöyle gideceğim. Bak dünya üzerinde zulüm görüyor. Kim görüyor? Dünya üzerinde zulüm gören insanın iki tane özelliği var kardeşim. Bir, ya Müslüman olacak. İki, bak dikkat edin, Türk olacak. Bak yaşanılanlara bakın. Ya Müslümanlık damarından tutar ya Türk damarından tutar. Bu coğrafyayı tutar. Bu coğrafyadan olacak. Uygur Türklerinden ne ister ki koca Çin?
Dünyaya bir mesaj veriyor ya. Dünyaya bir mesaj veriyor. Senin Çin malı diye küçümsediğin Çin dünyaya bir mesaj veriyor. Yaptırmıyorum diyor. Hadi gel diyor. Öyle yalandan gürlemeyle hoplamayla olmuyor. Adam işte yaptırmıyor. Senin yapman gereken ne? Oradaki zulmü kaldırmak. Aracı kimi koyacaksan, araya kimi koyacaksan, araya hangi şartları koyacaksan. Öbür türlü ne Mavi Marmara'ydı işte dün de gitmiş öbürlerini almışlar. Gazetecileri yurt dışı ettiler. Peki ne değişti? Yok, biz bir müddet daha bunları konuşuruz. Çünkü biz milli ve dini duyguları önde bir milletiz biz. Ve biz bu tür olaylarla çok çabuk konuşturuluruz, avutuluruz. Bizi çabuk sürüklerler. Biz de gideriz yani. Bağışlayın. Koyun gibi demek istemiyorum ama öyle bir hal aldık ki ya koyun gibi gidiyoruz. Birileri bize bir şey gösteriyor. Hepimiz oraya gidiyor. Hani bizim oranın, doğunun klasik bir esprisi vardır. Abidir biz bunu dövdük ama ki değil. Bunun suçu neydi? Ya dövmüş ama niye dövdüğünü bilmiyor. Kavgaya girmiş ama niye girdiğini bilmiyor. Ya sorgulamıyor bile yani. Sorgulamadığın zaman böyle oluyor. Bir de aşağıda böyle popülizmi kullanan, ne yapalım protesto etmeyelim de onlar da bunu yapsınlar mı? Sanki sen protesto edince yapmıyorlar. Çok etkili oldun yani. Ya bunun etkili olmanın, bunun bir tavrı var. Bunun siyaseten etkili olursun. Ekonomik olarak gerçekten o kadar etkili olursun ki senden vazgeçemez. Sen önemli bir pazarsındır. Bir şeyin vardır ya, bir şey ya, cazip olan bir şey. Sen biriyle dostunu niye bitirmezsin? Ya onu çok sevdiğin için kıyamaz bitirmezsin. Ya üzülür bitirmezsin ya da menfaatin vardır bitirmezsin. İlişki başka neyle devam eder? Neyi sürer? Bir şey olacak arada seni tutan bir şey. Şimdi Doğu Türkistan'da Uygur Türklerine yapılan zulüm, zulüm kardeşim yani zulüm. Ve bu zulümle ilgili bir şey paylaşıyorsun. Diyorsun ki bu zulmü gör. Kim? Bir kere farkındalık oluştur. Türkiye sen gör. En azından dostunu düşmanını bil. Ben bir sanatçı olarak, gazeteci olarak, televizyoncu, radyocu, programcı olarak bunu ancak duyurabilirim. Ve bir sanatçı hissiyatıyla derim ki bakın burada böyle bir zulüm var. Ama ben sonuca götüremem. İki, hemen o mesajın altına bir mesaj yazılıyor. Kobani'dekiler için hiçbir şey yazmadınız. Çünkü onun derdi Kobani. Kobani ile ilgili bir şey yazıyorsun. Geçen sene bunu çok yaşadık. Doğu Türkistan'da yaşananlarla Rojava'da yaşananlar hatırlayın aynıydı. Rojava'yı yazıyorsun. Tabi diyor orada Türk dünyası kimin umurundaki? Kardeşim senin umurunda olan sadece kendinden olan. Sen Kürt olduğun için Kobani'yi ve Rojava'yı önemsiyorsun. Sende de Türk milliyetçiliği olduğu için sen de tutuyorsun efendim diğer tarafı Türkistan'da yaşananları. Bunlardan rahatsızlık duyuyorsun. Diğerinde dini hassasiyetleri çok yüksek. O da diyor ki bak Filistin ne halde falan.
Kardeşim acının rengi olmaz. Acı acıdır. Türkü Kürdü Arap olmaz. Acı acıdır ya. İnsan insandır. Şurada sokakta çıktın, birisi ne araba çarpmış. Ne yaparsın? Dur bir bakalım bakalım bu bizden mi değil mi? Der misin? İnsansın insan. Yerde birisi can çekişiyorsa dersin ki kardeşim insan can çekişiyor yerde. Bakar mısın onun mezhebine meşrebine? Ama ne yazık ki biz bu kadar kötü hale geldik. Biz acıyı acıyla kıyas yaptırıyoruz. Başkasının acısını kendi acımızla, kendi acımızı onun acısıyla. Benim acım daha önemli diyoruz. İşin açığı bu. Ben daha önemliyim duygusu. Oysa ki biz böyle bir millet değildik. Komşusu açken tok yatan bizden değildir kültürüyle, dini terminolojisiyle büyümüş bir millet öyle bir hale geldik ki benden olmayan acından ölsün kıvamına geldik. İsterse Müslüman olsun. Böyle bir durumda hep söylediğim bir şey. Allah rahmetini niye yağdırsın? Müslümanın Müslümanla ilgili şu mübarek Ramazan ayında bile şu Twitter'da çok büyük iş yaptığını düşünerek kendi alnı secdeye giden kardeşine laf sokan, ağır ithamlarda bulunan, en sinkaflı küfürleri kullanan Allah niye rahmet indirsin ki? Ama ben gidip dünyanın dört bir köşesini gördüğümde adamların bir bütün olduğunu görüyorum. Ülke bir bütün. Bütün olduğu için ağaçlar, hani ağaç örneğini veririm ya, Almanya'ya çok yağmur yağıyor. Niye? Ağaç çok diyor. Bunun örneğini defalarca verdim size. Ağaç çok olduğu için yağmur yağar. Yağmur çok yağdığı için ağaç olmaz. Yani sen ağaç dikersen oraya yağmur yağar. Bak o ağacı kesmezsen, o ağaç orada kalırsa oraya yağmur yağar. Çok ağaç yağmur bulutlarını üstüne çeker. Bu değişmez bir kural yani. Ama sen buradaki ağaçları kesersen bu toprak senden öcünü alır. Der ki normalde benim köklerim burayı tutmalı, dallarım da yukarıdan bulutu çekmeliydi. Sen beni kaldırdın ve benim ekolojik dengemi bozdun. Benden şimdi çok sağlıklı bir verim bekleme. Bundan sonra ben erozyona da dönerim, depreme de dönerim, şu bu. Evet, dünyada da ben sadece kendi acımı önemsersem, diğerlerini yok kabul edersem bunun bedelini ben ülke olarak öderim. Emin olun, Kobani'deki de senin kardeşin derken kardeşim gerçekten ya de insan, Rojava'daki de senin kardeşin, Uygur'daki de senin kardeşin, dünyanın üzerinde acı çeken kim varsa kardeş bil kendine ya. Zulmün tarafında olma, ezilenin tarafında ol. De ki kardeşim burada bir zulüm var, burada bir mazlum var. Bizim yakışanımız bize yakışan mazlumun yanında olmaktır.
Bu yüzden açılışta söylediğim söz, açılışta yazdığım ve dikkatinizi çekmeye çalıştığım, kapanışta da yine bununla ilgili yazdığım sözü lütfen dikkate alın. Herkesin başkasının acısını küçümsediği ve sadece kendi acısını önemsediği bir dünyada kimsenin de başkasından şikayet etmeye hakkı yok aslında diye girdik. Ve kapanışta da dedim ki insan insandır, Türk'ü, Arabı, Kürdü olmaz. Ve zalim zalimdir, sizdeni bizdeni olmaz ve insansan sadece yüreğin kendinden olana yanmaz. Yarın gece aynı saatte görüşünceye kadar kalın sevgiyle. İyi geceler Ankara, iyi geceler Türkiye, iyi geceler sesimin, soluğumun ve yüreğimin ulaştığı herkese ama herkese depremsiz, felaketsiz, afetsiz günlere. Tekrar tekrar şu mübarek günlerde Allah bu zalimlerin zulmüne son verdirsin, bizim gücümüz yetmiyor. Bütün mazlumlara ve o zulme kadre uğrayanlara da yardım etsin. Bizim de birliğimizi, dirliğimizi daim etsin. Çünkü bizim birlik ve dirlik ayağa kaldıracak birlik ve dirlik olmadığımız sürece biz de çok gün yüzü görmeyeceğiz, işin açığını söyleyeyim. O yüzden birliğimize ve dirliğimize dua edin. Yarın görüşünceye kadar kalın sevgiyle.